Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, uzun bir aradan sonra, uzun dediğim iki gün, yepyeni bir video ile karşınızdayım. E, ne diyeceğimi unuttum ya. Ne diyecektim? Heh, geçenki videoda dediğim gibi bu videoyu attıktan sonra ilk on dakika içinde like ve yorum atanların yorumlarına kalp. Haberiniz olsun yani. Bu arada beni izliyorsanız eğer yorumunuza da kalp almak istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmanız gerekir. Evet. Bunu yapmanız gerekir. Evet, bugün ne oynuyoruz? Counters ismini unuttum. Ama açılmıyor bu. Ben bunu açayım, geliyorum. Evet, geldim. Açılıyor oyun. İsmine de baktım. Counter teröristmiş. Ne oluyor? Ya ben basmadım ki ya. Sesini kısmam lazım. Çok sesi var. Bu arada bakın, bende olan silahlar bundan var. El bombası almadım daha. M P yedi var. M on altı var. A K kırk yedi var. Ama benim hedefim A W P. Ondan sonra da hedefim bakın şu. Yok, bu değil. A U G. Ondan sonra M iki yüz kırk dokuz. Bir de A U G'un M U G'un deseni var. Şöyle göstereyim. U S B'nin hepsinin deseni var. Ama şu desen beni bitiriyor abi ya. A W P A U G'un deseni. Neyse, biz map diyelim. Şimdi ee, bu güzel bir map değil. Ben direkt en sevdiğim bu. Ben direkt bundan başlıyorum. Bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. İndirebilirsem oynarım. <clears throat> Bir saniye. Ben en son... Hadi ya. Tabanca challenge yapalım. Güzel fikir. Adım adım. Bak bak bak. Bak bak bak. Haklı sıra şekil yapıyor bana. Bam. Sen öl be. Bizim. Oo.
Kadın. Bak sen çok oldun ha. Neymiş şimdi? Yüksek challenge yapmayalım. Vazgeçtim. Silahları da şu tuştan değiştirebiliyoruz. Ben, ben M on altıyı alacağım. Bu arada M on altı ile tek direkt tarayamıyorsunuz. O adam daha bana vuramadan öldü ya. Allah rahmet eylesin kanka. Bu arada canımız şurada seksen sekiz. Mermimiz kalan mermi de. Uf, iyi ne deliğinden vurdum. Sen arkamda. Bakın. Sana şekil yapacağım kanka. Gel buraya. Ama sen kafana bıçak yedin. Gel buraya. Al sana. Bunları da bıçak sokabiliyoruz. Patlıyor bunu. Kim sıkıyor lan? Gel lan. Ah. Bu arada adamlara headshot atınca ellerindeki silah düşüyor. Evet, alabiliyorsunuz. Onu da size göstereyim. A W P'li adam vardı. Bir dakika ya. Heh. Bir saniye dur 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 dur. Kanka dur. A W P'li var. Bunu yapmanız gerekli. Bir tek A W P'nin şeyi var galiba. Zoom'u. Zoomcuku. Oo. Cancis. Sen de öl. Bak bak bak. Oo yazık. Sen orada tıkandın mı? Hemen acını dindiririm ben. Çünkü bana acı dindirici Alperen derler. Yey. Yok bu sene. Aa, oraya geçemiyoruz değil mi? Bak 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 bak. Bak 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 ya. A W P'yi almak için de sekiz bine ihtiyacımız var. Bildiğim kadarıyla. Bir dakika ya, ben ismimi değiştirmiştim. Şöyle hemen şunu. Yanlış yazdık. Bir saniye. Ah. Tamam. İyi oldu, tamam. Şu reklamı nasıl kapatıyor lan? Neyse. Oğlum ya, gerçekten de kapat. Güzel. Bu silahla başlamamız. Şimdi hemen. Hı hı.
Bir de bunları böyle öldürüyorsunuz ya. Şimdi bu silah burada kalıyor. Yani bakın. M on altıya geçtim ya. Tekrar A W P'yi alabiliyorum. Bak bak bak. Bak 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 bak. Sen beni nasıl gördün benden çıkmadan? Öl artık bir zahmet. Bana sıkan başkası var. Kankilerim. Buraya kimse çıkmadan. Şimdi buraya çıkmanın da tek yolu zıplamak. Ah, ah! Atlamak, zıplamak. Hopidik hopidik oynamak. Bakın buraya da çıkabiliyorsunuz. Böyle değil. Şöyle. Ay yapamadım bir saniye. Şunu atlıyorsunuz. Sonra parkur professional olup buraya geliyorsunuz, tamam mı? Sonra şuna bir vuruyorsunuz. Bir şuna vuruyorsunuz. Daha sekiz adam mı kalmış lan? Sen beni nasıl görüyorsun? Headshot'ı yersin işte. Aha, adam altımda lan. Aha, oraya sıkamıyorum lan. Headshot mı? Ben ensesinden vurmuştum. Ya. Şekil yapma oğlum bana. Uuu, A W P'ye A W P. Tek ye. Dur. Ağzından vuracağım onu. Ama headshot gitmişti. Uuu, benim altım adam kaynay. Bakın. Bunlara bir A K sürpriz yapacağız. Bakın. Beklen. Şuna. <laughs> Abi çok güzel uçtum yalnız. Ha biliyorum ha. Şuna da aynı şekilde yapacağım. Kanka bir dur ya. Ya bir dur ya. Allah'ım ya. Şöyle çıkarayım. Tam olarak. Allah. Bir canım kalmış. Ya. Bir canım kalmış ya. Yeni fark ettim bunu. Okay, let's go. Huh? Okay, let's go. Tamam. İyi, güzel güzel. A K'yi verme şimdi. A K'yi ver, tamam mı? Kanka sen böyle ya. Sıkıntı çıkarırsın sonra. Bir dakika, sıkmayın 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 diyor lan.
Ha, sen de mi buradaydın kanka? Özür dilerim. Görmemiştim. Hop. Yapamadım. Allah belanı. Şimdi ben bunların kafasına atlamaz mıyım? Ben bunların kafasına atlamaz mıyım ya? Bunlar çıkabiliyor mu lan? Çıkamıyorlarmış. Şöyle yapabiliyorum. Tamam, yaptık. Bizim medikal kit kullanmamız lazım. Kullandık mı? Tamam, kullanmış. Şunu yok. Şuna bir A W P vuruşu gider kanka. Tamam mı? Eline A K'yi alırsın. Neredeydi o? Oo. Şimdi ya hak. Kaç dakika oldu? Her neyse gençler. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.